Herkese merhabalar. Yarışa gittim, seyahat ettim. Biraz sakatlandım. Biraz sizleri ihmal ettim o yüzden. Yeniden sorularımıza başlıyoruz. Oda koşullarında hazırlanan sıfır nokta sıfır iki molar zayıf asit çözeltisinin toplam iyon derişimi iki çarpı on üzeri beş molarmış. Buna göre bu çözelti ile ilgili K A değerini bulmaya çalışalım. Şimdi bu çözelti derişimi iyon derişimi arasında çok farklı olduğu için çözelti ile iyon derişimi arası biri iki çarpı on üzeri eksi beş, biri sıfır nokta sıfır nokta iki. Bu zayıf, zayıf elektrolittir. Zayıf elektrolit için iyonlaşma enerjisini denklemini yazmaya çalışalım. Hidrojen suda e, artı suda. Burada ikisini de e, birer mol oldukları için hidrojen artı bir, A eksi bir, hepsine x molar diyelim. X molarla gösterelim. Yani x molar, x molar gibi olsun. iki x eşittir kaçmış? iki çarpı on üzeri eksi beş ise bir x de bir çarpı on üzeri eksi beş molardır. Bize neyi soruyordu? Ee, K A değerini soruyor. K A derişimini nasıl yazarız? K A derişimini ürünler bölü girenler. Ürünler hidrojen iyonu derişimi çarpı A'nın derişimi bölü derişim zayıf asit. Buradan bunların her birinin mol sayısı on üzeri eksi beş çarpı on üzeri eksi beş. Burası kaç olacak? Ee, burası da iki çarpı on üzeri eksi beş soruda verilmişti. H A'nın molar derişimi diye sorunun başında verildi. Bölü diyorum. iki çarpı on üzeri eksi beş. Matematiksel işlemleri yaparsanız buradan K A değeri beş çarpı on üzeri eksi dokuz olarak çıkıyor. Soruyu tekrarlayayım. Sorumuzda oda şartlarında hazırlanan sıfır nokta sıfır iki molar zayıf asit çözeltisi için toplam iyon derişimi böyle verilmiş. O zaman bu aslında bir zayıf asit mi düşünelim. Çözelti derişimi ile iyon derişimi arasında bayağı bir fark var görüyorsunuz. Fark çok olduğu için o zaman bu zayıf elektrolit demektir. Bunun için bir iyonlaşma denklemi yazalım. Denklemimizi açık bir şekilde bu şekilde yazıyoruz. Hepsine x dersek x molar olarak bulduk. bir çarpı iki x eşittir iki çarpı on üzeri eksi beş ise bir x bir çarpı on üzeri eksi beştir. Her birinin molaritesi bir çarpı on üzeri eksi beş yapıyor. Bölü dedik. Bunu zaten soruda vermiş. Onu yerleştirecek. O zaman K A değerimiz beş çarpı on üzeri eksi dokuz molar olarak çıktı.